Megamag'den herkese merhaba, ben Ceren Salgın. Magazin gündemindeki son gelişmelere gelin hızlıca birlikte bakalım. Önceki akşam katıldığı bir lansmanda görüntülenen güzel oyuncu Alina Boz, eşi Umut Evirgen'le çıktıkları köy tatilini anlattı. Bildiğiniz üzere ikilimiz bol bol çıktıkları gezilerle akıllardan çıkmıyor. Çiftimiz bu kez de Boz'un da memleketini gezip gelmiş. Eşinin kendisini her yeri gezdirdiğini övgüler eşliğinde anlatan ünlü oyuncu bu kez kocasını kendisinin gezdirdiğini ifade etti. "Umut'a doğduğum yerleri gösterdim" diyen Alina Boz, Evirgen'in çok etkilendiğini söylemeden edemedi. Demet Evgar'ın da başrolünde yer aldığı son dönemin en çok konuşulan dizisi Bahar'da hayat verdiği Rengin karakteriyle akıllara gelen Ecem Özkaya'nın yıllar içindeki değişimi dikkat çekmişti. Ünlü oyuncunun ortaya çıkan görüntüleri estetik iddialarını gündeme getirmişti. Özkaya hakkında çıkan estetik iddialarına son noktayı koydu. Güzel oyuncu, "Bilmiyorum, benim haberim yok bunu yaptırdığımdan" sözleriyle iddiaları yalanlarken yüzündeki değişimi zaman içerisinde yüzünün oturmasına ve kolajen yapısının azalmasına bağladı. "Girdiğim estetik neşter operasyonu gibi bir durum yok" sözleriyle de estetik işlemi yaptırmadığını açıkladı. Son olarak Taş Kağıt Makas Hayatın Oyunu dizisinde Savcı Süreyya Uyar karakteriyle ekranlarda boy gösteren Hande Ataizi sadece yer aldığı projelerle değil, güzelliği ve magazin dünyasına bıraktığı bombalarla da akıllara kazınan bir isim. Şimdilerde Bodrum'da tatilin keyfini çıkaran Ataizi hakkında ortaya atılan bir iddia herkesi şaşırttı. Müge Dağıstanlı'nın haberine göre Bodrum'da tatil yapan Hande Ataizi Bodrum'da gittiği bir otelde kapıda kaldı. Dağıstanlı'nın haberine göre güzel oyuncu yer yok denilerek geri çevrildi. Olaya tepki göstermeyen oyuncuysa sadece tamam deyip mekandan uzaklaşmakla yetindi. Günlerdir gündeme bomba gibi oturan ve merakla beklenen Dilan Polat'a tahliye meselesinden son karar çıktı. Bilindiği üzere Dilan Polat ve Engin Polat 4 Kasım'dan bu yana yaklaşık 9 aydır cezaevinde. Sıla ve Can Doğu'nun tahliyesinin ardından tüm gözler Dilan Polat için de sunulan tahliye talebindeydi ve beklenen karar kesinleşti. Mahkeme kuvvetli suç delillerinin bulunması, adli kontrolün bu aşamada yetersiz kalacağı gerekçesiyle yine ve yeniden Dilan Polat'ın tutukluluğuna karar vererek talebi reddetti. Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.